Evet arkadaşlar. Yine bir nem cihazı tamir yapıyoruz şu anda. Arızası elektrik gelip gidiyor. Kart arızası var büyük ihtimal. Motorunu direkt çalıştırdık. Şu an bunu tamir yapacağız. Bakalım sorun nedir bakacağız. Cihazımız böyle bu şekilde. Görüyorsunuz. Kompresör motoru, klima motoru gibidir. Küçük motorlardan. Bu da yine sanayi tipi nem alma cihazı. Duratec TTK S65 tamir yapıldı burada şu anda. Testte şu an test, tamir yaptıktan sonra test yapıyoruz. Bir süre sonra testten sonra şu topladığı suya bakıyoruz. Miktarına bakıyoruz. Yani ona göre toplayıp müşterimize teslim ediyoruz.